A K P olduğu sürece bu ülkede refah, e, mutluluk, huzur olmayacak. Olmadı, olmayacak. Recep Tayyip Erdoğan'a sormak istiyorum. Nerede benim paralarım? Nerede benim paralarım? Şimdi otuz üç ay beni bir saniye yatar olmayan suçtan otuz üç ay Silivri'de esir ettiler. Cumhurbaşkanı'na hakaret suçu adı altında tutuklu olarak, hükümlü değil, esir edildim. Sadece Türkiye'de değil, dünyanın hiçbir ülkesinde böyle bir yatar yok. otuz üç ay Silivri'de beni esir etti. Yetmedi. Üstüne bir de dokuz buçuk ay esir etti. İşte bu ikinci dokuz buçuk ayda arkadaşımın bana göndermiş olduğu paralar bana teslim edilmedi. İkinci hapse girdiğimde dokuz buçuk aylık sürede arkadaşımın yolladığı paraları cezaevi yönetimi bana vermedi. Ben bunu ne zaman öğrendim? Hapisten çıktıktan sonra öğrendim. Ne zaman çıktım ben hapisten? iki bin yirmi ikinin Ekim ayında çıktım. Çıkar çıkmaz arkadaşımdan bu olayı öğrendim. Dekontlar da onun elinde şu anda. Hala elinde. Hemen savcılığa suç duyurusunda bulundum. O zaman Kırklareli Pınarhisar'daydım. Pınarhisar Cumhuriyet Başsavcılığına Silivri Cezaevi yönetimini şikayet ettim. Kıyafetlerimi vermedikleri için de şikayet ettim. Orası zaten ayrı bir trajedi. Türk bayraklı e, tişörtüm, Atatürk'lü tişörtüm cezaevine girerken siyasi sembol gerekçesiyle alınmadı içeriye. Çıkarken de memur yok diye vermediler. İşte akşam gece onda çıkartıyorlar sizi. Diyorlar ki işte emanet eşya memuru yok. Arayın cezaevini, sonra gelin alın. E belki adam Hakkari'ye gidecek. Hakkari'den gelip eşyasını almak için İstanbul'a, Silivri'ye mi gelecek? Belki adam Bingöl'de. Belki adam Kastamonu'da. Emanet eşya memuru yok diye eşyalarınızı da vermiyorlar. Tabii o eşyalar sonra ne oluyor? Meçhul. Cezaevini arayın, randevu alın diyorlar. Arıyorsun da düşürebiliyor musun bakalım cezaevini? Eşyalar gitti. Şimdi para işine gelelim. Tam bir sene oldu. Geçen sene Kasım ayında ben e, Pınarhisar Cumhuriyet Başsavcılığına şikayet ettim. Savcı yetkisizlik verdi. Bakırköy'e gönderdi e, şikayetimi. Şu meşhur Bakırköy. Hani beni tutuklayan Bakırköy. Bir yıl geçti, ses seda yok. Ama muhalifler bir çıtır tweet atsa, bir muhalefet yapsa sabahın körlerinde tutukluyor A K P yargısı. Şimdi benim parama e, göz koyacak kadar küçülmüş olabilir mi bu iktidar? Yani ben artık bu kadarını da tahmin etmiyorum. Tamam, para yok, ekonomiyi mahvettiniz, bitirdiniz. yirmi bir senede Türk ekonomisi mahvoldu. Dolar otuz lira oldu.
Para yok, pul yok. E artık yani Cem Akkılıç'ın, blog yazarı Cem Akkılıç'ın parasına mı kaldı A K P? Yani soruyorum işte sadece, işte aklıma geldi soruyorum. Bir yıl geçti, hala ses seda çıkmadı. Ne bir dava açıldı, ne bir savcılıktan bana bir kağıt geldi. Ya kardeşim gel bakalım senin şu paraların, dekontların elinde bir göster. Niye param verilmedi diyen bir savcı Bakırköy'den çıkmadı. Üstüne bir de Edirne Cumhuriyet Başsavcılığına şikayet ettim. E, oradan da ses çıkmadı. Ama Adnan Oktar'ın e, yaveri Ali Emre Bukagalı, işte Soner Yalçın'ın Adnan Oktar aşkı nereden kaynaklanıyor yazdığım yazı için beni şikayet etmişti geçen sene. Bir ay içinde savcılar beni ifadeye çağırmıştı. Enteresan. İşte Türkiye'de hukuk mukuk bırakmadılar. Zaten bakın Adalet ve Kalkınma Partisi. Adalet yok edildi, kalkınma yerlerde sürünüyor. Yani bunlar ne söylerlerse tersi çıktı. Ve bundan sonra da tersi çıkacak. A K P olduğu sürece bu ülkede refah, e, mutluluk, huzur olmayacak. Olmadı, olmayacak.
Beni tanıyanlar bilirler. Ben belgesiz video yapmam. Ee, iki bin yirmi iki Kasım ayında e, suç duyurusunda bulunmuştum Pınarhisar Cumhuriyet Başsavcılığına. Şu an tam on iki ay geçti. Ses seda yok. Ee, Silivri e, cezaevini e, ihbar etmiştim. İşte belgesi burada. İzleyenler e, görebilirler. Sonuç yok.